Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mitozla ilgili bütün soru çeşitlerini göstermeye çalışacağım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sağlıklı bir insanda interfazın G1 evresinde bulunan bir vücut hücresi ile interfazın G2 evresinde bulunan bir vücut hücresi. İki tane vücut hücresi ama ikisi de aynı bireyde bulunuyor. Dolayısıyla bunların kromozom sayıları aynı olacak. Birincisi için söylüyorum. 46 kromozom. İkincisi için şöyle yazıyorum. Bu da tabii ki 46 kromozom olacak. Birinci hücre G1 evresindeymiş. Şimdi 46 kromozomun her birini 1 grammış gibi düşünürsek 46 tanesi 46 gram olacaktır. S'ten geçerken tabii ki replikasyon olacağı için DNA miktarı iki katına çıkacak. Dolayısıyla burası 92 gram olacak. G2'de herhangi bir değişiklik yok. Tekrardan 92 gram diye yazıyoruz. Şuraya hiç girmemiş soru. İcap ederse biz de bakarız ayrıntılı bir şekilde. İkincisine bahsedelim. G1'de 46 gram, S'de 92 gram, bu da G2'de 92 gram. Şimdi birincisi G1 evresinde diyor. Dolayısıyla şurada. İkincisi ise G2 evresinde diyor. Dolayısıyla burada. DNA miktarları farklı olabilir mi? Farklı görüyorsunuz. Birincisi 46 iken ikincisi 92. Şöyle farklı diyoruz. Organel sayısı normalde mitoz bölünme gerçekleşse bile aynı hücreden oluşan iki yavru hücredeki organel sayısı için bile hani kesinlikle aynıdır diyemiyoruz. Dolayısıyla bunun için de söyleyeceğiz, iki farklı hücre farklı olabilir diyoruz. DNA nükleotit dizilimi bu bütün hücrelerde aynı bireye ait bütün hücrelerde kesinlikle aynıdır. Kromozom sayısı. Kromozom sayısı için şöyle bir düşünelim. Soru eğer ayrıntıya girseydi ve bunun devamını sorsaydı sadece mitozun anafazında bir iki katına çıkma olayı olacaktı. Sonra sitokinezde tekrardan yaralanacaktı ama hiç bu tarafa girmemiş soru. Sadece interfazdan bahsediyor. İnterfazda evet replikasyon olur ama iki tane kromatit bir arada bulunduğu için sentromeriyle kromozom sayısında herhangi bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla ikisinde de aynıdır. 3 ve 4 hangi şık bakıyoruz? Edirne doğru cevap. İkinci sorumuz şema sorusu. N eşittir 3 kromozomlu bir canlıya ait mitoz bölümü evreleri şematize edilmiş. Bunların gerçekleşme sırasını soruyor. Şuraya baktığımız zaman kolay bir şekilde anlıyoruz zaten. Metin bir şekilde ekvatoral düzleme dizilmişler. Dolayısıyla buraya metafaz diyoruz. Şurada çekirdek bölünmesi gerçekleşmiş. Sadece sitokinez gerçekleşmemiş. Yani bu mitozun sonuna doğru telofaz diyoruz. Buraya baktığımızda İ iplikleri yeni yeni oluşuyor. Kromatin ip değil de kromozom şeklinde gözüküyor. Burası en baş, yani şöyle kardeş kromatitler zaten bir arada. Dolayısıyla profaz dedik. Burada ise İ iplikleri tutmuş çekiyor. Ne? Analarına doğru gidiyorlar. Yani anafaz. Sırası nedir? Önce profaz, sonra metafaz, sonra telofaz, sonra da anafaz.
Neydi benzetmemiz? Profesör Metin anasına telefon açtı. Sıralamaya göre D şıkkı doğru cevap. Mitoz bölünmede olayların hangi sıra ile gerçekleşir? Mitotik evre, interfaz ve mitoz olarak ayırıyoruz. İnterfaz dediğimiz G1, S ve G2, mitoz dediğimiz ise karyokinez yani çekirdek bölünmesi, sonra da sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesi. Bakalım ne demiş? Sitokinez demiş, onu şuraya bir yazdık. Replikasyon dediği DNA kopyalaması, o S'de oluyor. Şuraya yazdık. Karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesini ise şuraya yazdık. Bunların hangi sırayla gerçekleştiğini soruyor. Önce 2, sonra 3, sonra da 1. Denizli doğru cevap. Aşağıda sağlıklı bir insana ait homolog kromozom çifti şematize edilmiştir. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? A kromozomu anneden gelmişse B kromozomu babadan gelmiştir. Soruda bize homolog kromozom olduğunu zaten söylüyor. Dolayısıyla şu anneden gelmişse şu babadan gelmiştir. Doğru. Devam ediyorum. 1 ve 2 nolu yapılar kardeş kromatit olarak adlandırılır. 1, 2, evet sentromerleriyle bağlanmış zaten, en önemli ipucu bu. Dolayısıyla 1, 2'nin, 3 ile 4'ün kardeş kromatididir. Doğru. 3 ve 4 nolu yapılar sentromer adı verilen bir yapı ile birbirlerine bağlıdır. Az evvel söyledik, kardeşler sentromerle bağlı bulunurlar. Şunu doğruladık. A ve B'nin karşılıklı lokuslarında aynı karaktere ait genler bulunur. A ve B dediğimiz zaten homolog kromozomlar. Lokus dediği bölge, aynı hizadaki bölgeler yani. Mesela şurası olsun. Aynı karakterden sorumludur demiş. Evet, bu mesela sesten sorumlu bir gense hemen karşısındaki de yine sesten sorumlu bir gendir. Ki bunlara da zaten alel gen adını veriyoruz. Hepsine doğru dedik. Edirne doğru cevap. Aşağıda ökaryot bir hücreye ait olan hücre döngüsü verilmiştir. Bu döngüye ait evreler ile ilgili hangileri yanlıştır? Şuradan başlıyor hücremizin ömrü. Şöyle devam ediyor. G1, S, G2, ondan sonra da mitotik evre. Peki DNA'nın eşlenmesi S evresinde olur. Evet, burası replikasyonun gerçekleştiği yer. Hatta benzetmemiz neydi? DNA sentezi diyorduk. Sentezin S'siydi. Bu doğru. M evresinde yani mitotik evrede önce karyokinez sonra sitokinez gerçekleşir. Bu da doğru. Mitotik evre dediğimiz önce çekirdek bölünmesi sonra da sitoplazma bölünmesi ile olur. Dolayısıyla doğru cevap. G2 evresinde kromatin iplerin kısalıp yoğunlaşması sonucu kromozomlar oluşur. Bu evrede böyle bir şey olmuyor. Bahsi geçen şeyler profazda gerçekleşiyor. Yani karyokinezin, mitotik evrede bulunan karyokinezin ilk evresi olan profazda. Bu yanlıştır. Yalnız 3, Bursa doğru cevap.
Bir sonraki sorumuz aşağıda bölünmekte olan ökaryot bir hücrenin DNA miktarının bölünme evrelerine bağlı değişimi verilmiştir. Bu hücre ile ilgili şu ifadelerden hangileri kesin olarak doğrudur? Önce şu grafiğe bakarak bu bölünme mitoz mu mayoz mu buna bir karar verelim. DNA miktarını göstermiş. 2A iken önce bir 4A'ya çıkmış. Yani 2 katına çıkmış. Sonra ilerleyen zamanda tekrardan yarıya inmiş. Yani eski haline gelmiş. Ve bir daha da bölünmemiş. Dolayısıyla DNA miktarı değişmemiş. Eğer mayoz olsaydı DNA miktarı yarılanacaktı. Ama DNA miktarı iki katına çıkıp aşağıya inmişse bu demek ki bir yerlerde replikasyon olmuş, sonra hücre bölünmüş ve eski haline gelmiş. Dolayısıyla biz bunun mitoz bölünme olduğuna karar verdik. Şimdi devam edelim. Haploid yapılıdır diyor. Haploid yapılı diyen hücremiz N'dir, kesin diyor. Mitoz bölünme hangi hücrelerin başına geliyordu? N oluyordu, 2N oluyordu, 3N oluyordu. Mayoz olsaydı eğer derdik ki bu hücre kesin diploid. Başka bir hücre çünkü mayoz bölünme geçiremez. Haploid yapılıdır demiş, bilemeyiz, kesin olduğunu soruyor, kesin olup olmadığını. Dolayısıyla bunu çiziyoruz. Bir kez replikasyon, bir kez de sitokinez geçirmiştir. Replikasyonu şurada geçirmiş, sitokinezi ise şurada geçirmiş. Dolayısıyla kesin doğru diyoruz. Mitoz bölünme ile iki hücre oluşmuştur. Doğru, mitoz bölünme sonucu iki tane hücre oluşuyor. Bu da kesin bir bilgi. 2 ve 3 Denizli doğru cevap diyoruz. Diploid hücrelerinde 20 kromozom bulunan dişi bir memeli diyor. Diploid dediği için hemen 2 enimi yazdım. 20 tane kromozom bulunuyor, bunu da yazdım. Bir de dişi olduğunu söylemiş. Peki o zaman biz bunu biraz daha açık yazabiliriz bu formülü. Dişi ise şu 20 tanesinin içerisinde XX diye iki kromozom bulunuyor. Bunu nasıl daha açık gösterebiliriz? Şu 20'den şu ikisini çıkarırsak 18 kalıyor. Gonozomlarımızı da yazıyoruz. 18 artı XX, yani bahsi geçen canlımız böyleymiş kromozom formülü. Devam edelim. Şu sayıları soruyor. Otozom dediğimiz neresiydi? Sadece vücutla ilgili olan, yani şurasıydı. Otozom sayımız 18'miş. Gonozom çeşidi dediği şunlar gonozom. Gonozomda kaç tane çeşit var? Bir tane, o da X. Dolayısıyla çeşidi sorduğu için 1 diyoruz. Yanına yazalım hatta. Otozoma 18 dedik. Gonozom sayısını sormuş burada. Gonozom kaç tane? Bir bu X, bir de bu X, 2 tane diyoruz. Dolayısıyla hangi şık oluyor? Adana doğru cevap. Hücre döngüsüne ait evreler ile bu evrelerde meydana gelen olaylar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir?
A'dan başlıyorum. Sitokinez demiş. Sitokinezimiz neresi? En son sitoplazmanın bölündüğü yer. Gerçekleşen olay genetik olarak özdeş iki hücrenin oluşumu. Evet, tam olarak son vuruşun yapıldığı yer sitokinez gerçekten. Sitoplazma bölündüğü için iki tane yavru hücre oluyor ve genetik olarak da özdeş oluyor. Yani kromozomları ve içeriği aynı oluyor. Bu doğru. G1 interfazın ilk aşaması. Sitoplazmanın hacminin artması. Evet, sitoplazmanın hacmi artacak ki bu hücre bölün emrini versin de şuralar yani devamı gelsin. Bu da doğru. Anafaz, iğ ipliklerinin kısalması. Anafaz dediğimiz neredeydi? Karyokinezin aşamalarından biriydi. Yani profaz, metafaz, anafaz. Anafazda ne oluyordu? Analarına gidiyordu bizim kardeş kromatitler, değil mi? Peki nasıl gidiyorlardı? Kendisine bağlı olan iğ iplikleri birdenbire kısalıyordu ve bu kromozomlar zıt kutuplara çekiliyordu. Dolayısıyla bu da doğru. S demiş, replikasyonun gerçekleştiği yer, gen miktarının iki katına çıkması, buna da doğru diyoruz. Yani replikasyondan bahsediyor. Profazdayız. Sentrozomun eşlenmesi. Sentrozom bizim organelimizde ama organel eşlenmesi veya organellerin sayılarının artması karyokinezde değil, interfazda hazırlık aşamasında oluyordu. Hatta G1'de bütün organeller sayısını arttırıyordu. Sentrozomun eşlenmesi dediğimiz şey S'te oluyordu. Yani DNA ile birlikte eşliyordu kendisini. Diğer organellerden farklı olarak. Bu yanlış bilgi. Profazda değil, S'te olur diyoruz. 2N eşittir 16 kromozomlu bir hücre ard arda 3 kez mitoz bölünme geçiriyor. Bu bölünme sonucunda hücre sayısının bir hücrede bulunan kromozom sayısına oranını soruyor. Şimdi önce kaç tane yeni hücremiz oluşuyor bir buna bakalım. Bunun için bir formülümüz vardı. 2 üzeri n oluşan hücre sayısını gösteriyordu. N burada geçireceği mitoz bölünme sayısıydı. Kaç kez geçirmiş? 3 kez. Dolayısıyla 2 üzeri 3'ten 8 tane yavru hücremiz var. Hücre sayısını bulduk. 8. Peki kromozom sayısı kaç olur? Bu mitoz geçiriyor. Değil 3 kere, 30 kere de geçirse kromozom sayısı değişmez. Kromozom sayımız kaçtır yani? En baştaki gibi 16. Bize oranı sormuş. Yani hücre sayısının, yani şurada bulduk, 8 bölü kromozom sayısına oranı 16. 1 bölü 2 Ceyhan doğru cevap. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hayvan hücresinde gerçekleşen mitoz bölünmenin anafaz evresi. Hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi önce görmeyi beklediğimiz şeyin nasıl bir şey olması gerekiyor? Şöyle zıt kutupları yaptık. Bunlar sentrozom. Bir şeyler bir şeyler kopacak, analarına gidecek değil mi? Sayılarına hiç girmiyorum. Yani şurada birkaç tane kromozom, şurada birkaç tane kromozom olması gerekiyor. Tam zıt kutuplara çekilirken. Dolayısıyla şuna baktım. Bu zaten metafaz. Bunu çizdim. Evet, bu anafaz. Bakın sayılarına hiç takılmıyorum şu anda. En son ona gireceğim. Şuna bakıyoruz. Bu zaten profaz, özür dilerim telofaz. Bakın iki tane hücre oluşmak üzere. Bunu da çizdim. Bu da telofaz. Şu da anafaz. Yani ya Bursa ya da Edirne. Şimdi sayılarına bakalım.
Böyle sorularda kafanız karışıyorsa eğer olayın sonunu düşünün. Olayın sonu dediğim iki tane yavru hücre oluşacak. Bu hücrelerde kaç tane kromozom olacak? Önce bir buna karar verelim. Şimdi mitoz bölümü olduğuna göre kromozom sayısında bir değişiklik olacak mı? Olmayacak. 4 ile başlamışsa bu da 4 olacak, bu da 4 olacak. Yani biz şu B'ye ve E'ye bakarken olayın en sonunda acaba 4'e 4 mü olacak diye düşünmemiz gerekiyor. B'ye bakalım. Şurası bir hücre olacak, şurası da diğer hücre olacak. Bunda 2 tane olur, bunda da 2 kromozom olur. Dolayısıyla bu değil. Bir de E'ye bakalım. Şu birinci hücremiz, şu da ikinci hücremiz. Her hücrede 1, 2, 3, 4. 4 tane kromozom olacaktır. Dolayısıyla Edirne doğru cevap diyoruz. Aşağıda bir hücrenin interfaz ve mitotik evreden oluşan döngüsü verilmiştir. Şemadaki X hücresinin, X hücremiz şu, DNA miktarının Y hücresinin DNA miktarına oranını aşağıdakilerden hangisi doğru vermiştir? Şimdi şuradan başlayalım. Kafadan bir rakam verelim. Kaç gramla başlasın? Diyelim ki olayın başında 10 gram DNA vardı. İnterfazdan geçerken kendisini replike ettiğine göre bu gram iki katına çıkmayacak mı? İnterfazın sonunda çıkacak. Dolayısıyla şurada 20 gram. Peki mitotik evre dediğimiz çekirdek bölünmesi ve sitokinezi her ikisi de olmuş. Yani iki tane yavru hücre olmuş. Yani bunun yarısı bir hücreye gidecek, diğer yarısı da diğer hücreye gidecek. Bu 10 gram, bu da 10 gram. Şimdi bize neyi sormuş? X'in Y'ye oranını sormuş. X'de 20 gramdı, Y'de 10 gram. Dolayısıyla 2 doğru cevap. Şimdi interfaz evresinde bulunan bir hücrenin yüzey bölü hacim oranı azalır. 1, 2 ve 3 durumlarından hangilerine neden olduğundan bölünme emrinin verilmesi ne neden olabilir? Şimdi burada aslında bir hücre neden bölünür diye kısaca bir soru var. Birazcık uzatarak sormuş. Tek tek bir bakalım sebeplerimiz neydi? Hücre zarının madde alışverişinde yetersiz kalması. Evet, çünkü hacim artıyor, yüzey de artıyor ama hacim daha çok olduğu için, hücre daha büyüdüğü için artık yüzey buna yetmemeye başlıyordu. Bu en önemli sebeplerden birisiydi. Sitoplazmanın hücreye sığmaması. Bu da doğru. Çünkü yüzey R kare ile artıyordu. Hacim ise R küp ile artıyordu. Şu yani hacim, şu yani yüzey, yüzey artık hacime sığmamaya başlıyordu. Dolayısıyla doğru dedik. Üçüncüsü çekirdeğin hücreyi yönetmekte zorlanması. Çekirdek hücre büyüse bile bir taneydi ve artık yönetme konusunda zorlanıyordu. Ben en iyisi bu hücreyi böleyim de iki tane çekirdek olsun yavru hücrelerde, yani her birinde birer tane, sonra daha kolay yöneteyim diye karar alıyor. Bu da doğru bilgi. Üçüne de doğru diyoruz. Edirne.
Diploid hücresinde 30 kromozom bulunan bir hücre. Hemen şuraya bir yazalım. 2N eşittir 30. Bunun mitoz bölünmesinin profaz evresindeki bir şeyler bir şeyler bunların sayıları arasındaki ilişkiyi sormuş. Hemen bir profazı düşünelim. Hücremi çizdim. Profazda neler neler oluyordu? 4 tane şey oluyordu. Birincisi çekirdek zarı eriyordu. İkincisi çekirdekçik eriyordu. Üçüncüsü kromatin ip kromozom haline geliyordu. Dördüncüsü ise iğ iplikleri oluşuyordu. Şimdi biz burada hani 30 tane kromozom var ama bir tanesini bir gösterelim. Şöyleydi değil mi? Bu bunun kardeşi olduğu için bir de bitişik yapalım. Bu bir kromozomdu. Şimdi bunun gibi 30 tane var. Yani şöyle yapalım. Hemen karşısına alelini çizelim. Şu şunun homolog kromozomu. Homolog kromozomu olduğunu ben nereden anladım bu arada? 2N demiş. Yani iki takım halinde bulunmuş. Şu birinci kromozomdu. Şu ikinci kromozom. Böyle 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 kaç tane çizeceğim? 30 tane. 30 tane çizmeyeyim. Bunlar üzerinden bir hesap yapalım. Diyor ki kinetokor sayısı ya da kolayından başlayalım. Sentromer sayısı kaçtır? Şimdi bir kromozomda bir tane sentromer bulunur. Bir kromozomda bir sentromer bulunuyorsa toplamda kaç kromozom vardı? 30. 30'unda 30 sentromer bulunur. Bunu bulduk. Kromatitteyiz. Kromatit dediğim kardeşler, yani şu şunun kardeşiydi. Dolayısıyla burada iki tane kardeş kromatit var. Peki bir kromozomda, şu bir kromozom değil miydi? Bir kromozomda iki tane kardeş kromatit olduğuna göre toplamda 30 kromozomumuz var. Dolayısıyla 30 çarpı 2'den 60 tane kromatidimiz var. Bu da tamam. Sıra geldi kinetokorlara. Kinetokor dediğimiz nerede bulunuyordu? Şu sentromerdi. Sentromerin hemen yan tarafında bulunuyordu. Yani bir burada, bir de burada bulunuyordu. Yani bir sentromerde iki tane kinetokor vardı. Peki bir kromozomda iki tane kinetokor olduğuna göre 30 kromozomda 30 çarpı 2'den 60 tane kinetokor vardır. Kinetokor neydi bu arada? İğ ipliklerinin tutunduğu yerdi. Hani bizim sarı sarı iğ ipliklerimiz vardı ya, bunları çekecek biraz sonra. Bunlardı. Peki kaç yazacağız buna da? 60. Dolayısıyla ilişki nasıl olur? 1 eşittir 2 büyüktür 3. Adana doğru cevap.
Diploid hücrelerinde 12 kromozom bulunan bir canlının mitoz bölünmesine ait olan demiş. Önce bir yazalım. 2N diploid dediğine göre 12 kromozom varmış. Bunun mitoz bölünmesinde metafazda ve anafazda bu evrelerin sonundaki hücrelerinde kaç kromozom bulunur diye sormuş. Yan tarafa hemen o aşamanın şeklini çizdim. Metafaz aşamasını gösterdim ben bu şekilde. Metin bir şekilde ekvatoral düzleme dizilmişler. Şimdi burada 12 tane kromozom var. Yani şöyle tek tek sayarsak 1. 2. 3. 4. 12 tane kromozom ekvatoral düzleme dizilmiş. Şu şunun kardeşiydi. Şu şunun kardeşiydi. Hani sorulsa bize 12 çarpı 2 24 tane kardeş kromatit var bizde. Ama bizde şu anda kromozom sayısını soruyor. Şu aşamada kaç tane kromozom? Şurası 2 tane kardeş kromatit. Yani bunu büyüterek şurayı çiziyorum. Sentromerlerini de yaptım. Şu ikisi de 2 tane kardeş kromatit. Yani eşlemiş bu kendisini biraz önce en interfazını S'inde. Ama sentromerleriyle bitişik bulunduğu için biz buna komple ne diyoruz? Bir tane kromozom diyoruz. DNA miktarı artmış iki katına ama önemli değil. Biz sentromere bakarız. Sentromer bunu bir arada tutuyorsa o zaman biz buna bir kromozom deriz. Dolayısıyla burada şu anda kaç kromozom var? 12 tane. Metafaza yazdık 12. Peki anafaz diyor. Biraz sonra anafazda şu kardeş şu kardeşten ayrılacak. Her biri zıt kutuplara gidecek. Dolayısıyla hani şuradaki sentromer yarılacak. Bunlar bir arada tutulduğu için biz bu ikisine zaten bir kromozom diyorduk. Ayrılırsa eğer anafazda o zaman her birine ayrı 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 kromozom gözüyle bakmamız gerekiyor. Yani şöyle düşünün, 12 tane kardeş kromatit yukarı çıkacak, artık kardeş demeyeceğiz. Kromozom diyeceğiz. 12 tanesi de aşağıya inecek. 12 kromozom da burada diyeceğiz. 12, 12, 24 tane kromozomu sayabiliriz anafazda geçici olarak. Niye geçici diyorum? Çünkü anafazdan sonra ne gelecek biraz sonra? Telofaz ve sitokinez. Yani şu hücre şuradan boğumlanacak ve iki tane hücre olacak. Yani 12 tane kromozom bu hücrede olacak, 12 kromozom da bu hücre olacak. Gerçi bunu sormuyor. Biz cevabımızı bulduk. 12'ye 24 ama hani daha sonra tekrardan niye yarılanıyor sorusunu cevabını açıklıyorum. İki tane hücre olacağı için bu tekrardan her bir hücre için 12 kromozom burada, 12 kromozom burada diyeceğiz. En baştaki ana hücredeki 12 kromozomu tekrar denk getirmiş olacağız. Peki 12 24 diye hangi şıkta söylemiş? Denizli doğru cevap.